Güvenlik koçluğu dediğimiz şey nedir?
Tabii. Şimdi güvenlik olarak bahsettiğimiz şey iş sağlığı güvenliği elbette. İş sağlığı güvenliği kavramına da bir açıklık getirmek gerekiyor. İş sağlığı güvenliği, iş yerinde çalışanların sağlık ve güvenliklerini korumaya yönelik olarak uygulanan sistematik ve multidisipliner yaklaşımda bakış açısını gerektiren bir dizi çalışmalar bütünü olarak tanımlayabiliriz. Sistematiklik bize ne söylüyor? Sistematiklik bir düzen ve süreklilik demektir. Yani siz iş yerinde sağlık ve güvenliğin korunmasına yönelik risk değerlendirmesi yapabilirsiniz, sağlık gözetimi yapabilirsiniz, eğitim verebilirsiniz. Tüm bunlar tek defaya mahsus yapılmaz. Bunlar iş yerinin gerektirdiği koşullarda göz önünde bulundurularak sürekli, yani belirli bir periyotta düzenli olarak uygulanır. Multidisipliner yapı ise, evet, iş sağlığı güvenliği dediğimizde hep böyle teknik çözümler geliyor aklımıza. Ama bu multidisipliner bir yaklaşım gerektirir. Çalışma psikolojisi ve çalışma sosyolojisinde barındıran unsurları gözetmek durumundayız. İş sağlığı güvenliği, evet, multidisipliner bir yapı dedik ama iş yerinde iş sağlığı güvenliği koşullarını sağlayabilmek için makine ekipmandan kaynaklı e, tehlikelerden ari bir işletme geliyor gözümüzün önüne. Halbuki biz bu işletmeyi sağlasak bile iş sağlığı güvenliğinde hedeflediğimiz noktanın gerisine düşebiliyoruz. Burada önemli olan nokta şu: İnsan merkezli bir sistem oturtabilmek. Dolayısıyla biz güvenlik koçluğunu şu şekilde tanımlayabiliriz. Güvenlik koçluğu çalışanların iş yerinde sağlık ve güvenlik farkındalıklarının artırılmasına ve güvenlik performansının geliştirilmesine yönelik özellikle çalışan merkezli farkındalık artırma konusundaki becerilerin geliştirilmesine ve olumlu davranış geliştirilmesine katkı sağlayan bir koçluk uygulamasıdır.